Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre faaliyet gösteren bir derneğiz. Bütün üyelerimiz ve faaliyetlerimiz kamu otoritesinin bilgisinde ve denetimine tabi. Bir üye bir başka üyenin mason olduğunu açıklama yetkisini kendisinde görmez. Ama üyelerimiz kendi kimliklerini açıklayabilirler elbette. Sözün özü gizli değiliz. Diğer yandan sembollerle çalışıyoruz ve sembolik dil doğası itibariyle gizemlidir. Masonluktaki kapalılık ve sır kavramları bu gizemin bir yansımasıdır. Masonluk kapalıdır çünkü sembolik dil ve ritüeller ancak o yola koyulmuşlara bir mana ifade ederler. Masonlukta sır vardır çünkü sembolik dille kurulan ilişki bireysel deneyimle gerçekleşir. Yaşanır ama kelimelere dökülemez. Bu arada dile gelmeyen bu bireysel deneyim dışında içinde bulunduğumuz iletişim çağının masonluğun bütün geleneksel sırlarını açığa çıkardığını, en kendimize has metinlerimiz olan ritüellerimiz dahil her türlü temel belgemize kamusal ortamda erişmenin mümkün olduğunu söylemeye hacet yoktur. Ama iletişim çağının açığa çıkartamadığı ve çıkartamayacağı o bireysel deneyim en büyük sır olarak duruyor.